Bunu ben yaptım arkadaşlar. Bunu ben yaptım. Bir videoda dört oyun oldu. Hatta birazdan beş oyun bile olur. Arkadaşlar nasıl mı alabiliyorsunuz? İlk önce kostüm alma aracınızı almanız lazım. Hemen alalım mı? Aldık arkadaşlar. Şimdi hemen uçalım ve kostümümüzü alalım. Hangisini istersek sipariş de edebiliriz. Hangisini sipariş etsek? Buradan en beğendiğim benim şu gülen suratlı şeyi sipariş etmek istediğiniz diyelim. Şuna tıkladınız. Gelmiyor. Daha çok böyle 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 yapabilirsiniz. Ama uçmak da garanti. Bu, bu arada dediğim sanırım hile aracıydı. Hemen kostümümüzü sipariş edelim. Şaka kostüm bunun adı. Ya da adını ben bilmiyorum bunun. Ben şaka kostümü yaptım. İşte kostüm. Epic Snake'miş. İşte kostümünüz. Ama ben bunu yapmak istemiyorum falan. Şöyle yapabiliyorsunuz. Hemen geliyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ben bunu alacağım. Sonra alıyorsunuz. Bir ileri bir geri yapıyorsunuz. Bir yana ileri, bir geri geri. Sonra böyle böyle yapa yapa hazırlanıyorsunuz. Sonra bunu çıkartıyorsun. Böyle hazırlıyor. Uçuyorsunuz. Derken aa, doğruya beklememiz lazım. Arkadaşlar bekleyin hemen. Şimdi bekliyoruz dokuz saniye. Arkadaşlar bekleyene kadar siz de nasıl? Evet arkadaşlar nasılsınız? Aha. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Çıkartıyorum. Wow! Uya! Uy! Oldu. Aa vallahi oluyor. Bakın arkadaşlar checkpoint. En hızlı siz olup kazanabilirsiniz. Çok kolay. Böyle bile yapabilirsiniz isterseniz. Çünkü araba sürümü birazcık zor bana göre. Ben böyle yapıyorum. Sonra böyle gidiyorum, böyle gidiyorum. Sonra uçarak gidiyorum daha doğrusu. Yani böyle daha kolay oluyor benim için.
Bence siz de böyle yapabilirsiniz isterseniz. Roblox Studio'dan ben bunları yapıyorum. Hatta isterseniz bugün Roblox Studio'da işte yarın Roblox Studio'da yeni oyun videosu çekebilirim ve işte yeni oyun yapıp çekebilirim. İsterseniz yorumları yazın. İşte gidiyoruz. Ne yapabiliriz? Gidiyoruz. Sadece gidiyoruz. Birazdan kazanacağız ve ee, iyi olacak. İşte ne olabilir ki? Finish. Yeah, ben kazandım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.